Merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Çiçekler alıyor musunuz? Biz bugün bir bebek tebriği çiçeği yapacağız burada. Çiçeklerim bunlar, çok güzeller. Anneler çok yoruluyor doğru. <laughs> Öyle mi değil? Bu bölümde böyle tebrik çiçeği, bebek tebrik çiçeği yapalım derken konu konuyu açtı tabii. Bir sürü doğum hikayesi dinledim. Aman Allah'ım, yani insanlar saatlerce doğuramamış, acılar çekmiş, bir sürü bir sürü anne olmak çok zor. Buradan bütün annelere, evet canım.
Bana mı taş geldi İncicim?
<laughs> Seda'nın doğum hikayesini burada anlatmaya kalksam arkadaşlar çiçek yapamayız, yetmez zaten. Saatlerce bir sancı çekti değil mi Sedacığım? Biraz anlatmak ister misin?
Yok.
<laughs> Ay ne acılar içinde, çok zor anne olmak.
<laughs>
Gerçekten hepsine çok büyük saygı duyuyorum. Biz de dedik ki kadınlar bu kadar acılar içinde bu bebekleri doğuruyorlar. Biz de bunu bir çiçekle taçlandıralım. Hem bir moral olsun yeni doğan, yeni doğum yapan annelere. Hem de tabii adettendir yeni doğana bebeklere altın gönderilir, çiçek gönderilir vesaire. Siz altınızı da gönderin, çiçeğinizi de gönderin, hepsini, hediyelerinizi de gönderin. Ben bugün çok güzel bunun için bir çiçek yapacağım. Bu vazo bir müşterimizin vazosu. Gerçekten bir bebek tebriği için gidecek bu arada bu vazoda. Bugün böyle soft tonlar tercih ettim. Kız bebeğe gidecek bu vazo ama ben size erkek bebeğe de gidecek böyle aralarına mavi delfilumlar ekleyerek hem erkeğe hem de kıza gidebilecek, kız bebeğe gidebilecek güzel bir aranjman hazırlayacağım. Şimdi dedim ki hep Oasis'i hazır görüyorsunuz. Ben siz gelmeden önce hazırladım, siz gelmeden hazırladım diyorum. Nasıl olduğunu görün istedim. Şimdi bu böyle bir ham madde.
İncim bıçağın tanıdık geldi.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çekimden önce ben şu cool çok güzel. Bu arada bu bıçağın hikayesi şu. Çiçek sektöründe usta olana ustası ya da patronu ya da büyük birisi hediye eder bu bıçağı. Bana da böyle hediye gelmişti.
Ne çakısı o?
İsveç çakısı. Çok havalı. Şimdi bana bu hediye geldi. Normalde aslında ben bunu böyle cool bunu kullanıyorum. Elim... <laughs> Bunu bana söylemeyin dediler ama <laughs> söyleyeceğim. Ben bunlarla hep elimi yarıyorum. Acayip böyle şey kan revan içinde. O yüzden bunları kendime yasakladım, bu bıçakları. Aslında hep bıçak makasla çalışıyorum. Bunu da kullanamadığım için şöyle bir evden ekmek bıçağı <laughs> getirdik arkadaşlar. Bu da Seda'nın evindeki bir bıçak. Bugün bunu kullanacağım. Yani profesyonel demeyin, pratik olması açısından biz bazen böyle şeyler yapıyoruz. Şimdi Oasis'imi bu şekilde yerleştiriyorum. Oasis'i gördüğünüz üzere <laughs> neden gülüyorsun?
İtiş gücüyle.
İtiş gücüyle arkadaşlar şöyle oturttum. Tamam, okeyiz. Buna biraz su ekliyorum. Suyu var. Islak bir sünger bu, bildiğiniz üzere artık hepimiz Oasis'i tanıyoruz. Ama daha çok su ekliyorum ki hem bu içindeki suyu çeksin hem de daha uzun yaşasın diye. Şimdi Oasis'imizi yerleştirdik. Ve tabii ki benim canım yönetmenimin en sevdiği okaliptusları kullanıyorum yine.
<laughs> Bak gülüyor. Benim de en sevdiğim. Evet.
İnci her çiçeği en sevdiğim diyorsun. Hangisini seviyorsun anlamadım.
Hepsiyle aşk yaşıyorum biliyor musunuz? Yemin ederim size bunu anlatacağım. Gelir gelmez mesela yeni taze çiçekler geliyor. Dün geldi daha bu arada bunlar. Şöyle yapıyorum. Böyle giriyorum dükkana. Beni biri görse yemin ederim şu kameradan beni izleseler ya da şunu kursanız buraya dersiniz ki bu kız deli. Çünkü şöyle hareketler yapıyorum. Ay canım çiçeklerim. Ay yemin ederim geçen pazar çiçeklerin hepsini öptüm. Annem şoka girdi. Dedi ki ne yapıyorsun? <laughs> Öpecek başka bir şey bulamadın mı dedim. Anne bulamadım. <laughs> Gerçekten böyle ay çok güzel değiller mi ama ya? Ben herhalde iyice kafayı yedim. <laughs> Neyse gerçekten hepsiyle ayrı ayrı aşk yaşıyoruz. Bir de ben böyle şeyim. Kendim en sevdiğim çiçekleri işte. Kendim en sevdiğim renkleri alıyorum. Sağ olsun müşterilerimiz de çok beğendiği için böyle çok güzel güzel hepsiyle çalışabiliyorum. Böyle bir özgürlüğüm var. Bu somonlar da bu ara favori renklerim. Bir de çok çok yani müşterilerin de en çok tercih ettiği tonlar. Çünkü hem erkeğe hem de kadına gönderilebileceğiniz çiçek renkleri bunlar.
Peki İnci bu vazo hastaneye mi gider, eve mi gider, nereye gider?
Şunu çekeyim de azıcık güzel görün. Burada işleyeyim. Hem de siz de bu yönden görmüş olun. Şimdi bu çiçeğimiz aslında eve de gider, hastaneye de gider. Ama biliyorsunuz ki hastanelere çiçek, canlı çiçek almıyorlar. Hastanelerin çiçek odası var, çiçekler oraya gidiyor. Eğer derseniz ki işte ben direkt evine yollayayım, anne gelir gelmez evinde bu vazoyu görsün, o zaman eve göndeririz. Ama yok yok ben hani şimdi ne zaman çıkacağı da belli, şey de değil, kendileri teslim alsınlar gibi düşünürseniz o zaman hastaneye götürebiliyoruz. Zaten onların çiçek odaları da çok korunaklı. Hiçbir şey olmaz. Bir de biz ekstra böyle hastane çiçeklerinde, hastaneye gidecek çiçeklerde daha dayanıklı çiçekler seçiyoruz. Çünkü hani anne sezaryen yapmış oluyor, bir gece daha kalması gerekiyor vesaire vesaire. O tazeliğini koruması açısından daha dayanıklı çiçekler kullanıyoruz. Ki bu gördükleriniz bayağı güzel ve dayanıklı çiçekler. Bugün de bundan yapacağım. Aydınlandın mı Sedacığım?
Teşekkür ederim.
Tamam, peki. Sana gelmiş miydi çiçek? <laughs>
Bana gelmedi.
Acılar içinde.
Hastaneden çıkarken dediler ki çiçeğiniz var. Biz de hastaneden çıkarken aldık çiçeği eve götürdük. Sonra tekrar geri aradılar. Ben de sevindim ama isimsiz çiçek kimden geldi bu falan diye.
Hı.
Ama yine çiçek geldi diye mutlu oldum. Neyse eve gittik, sonra hastaneden aradılar. Dediler ki yanlış gelmiş, o başka annenin <laughs> çiçeği.
Kıyamam, biz sana çiçek göndermemiş miyiz o zaman?
İnci göndermedin.
Ama biz evet, ay ne eşekmişiz. Vallahi çiçek gönderilir. Bakın anneler bekliyor demek ki çiçek, görüyor musunuz? Her kadın bekler. Ben o kadar acı çekeceğim, bir kuru dal gelmeyecek. Yok ya.
Sen o zamanlar oyuncuydun İnci'cim.
Evet, o zaman sahnelerdeydim.
Sahnelerdeydin.
Ayşe doğuyor. Ben sahnedeyim. O zaman bir tiyatro oyununda oynuyorum. Ondan sonra böyle yaptım. Çabuk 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 oynayın dedim. Yeğenim doğuyor dedim. Yemin ederim 3 sahneyi attık, öyle bitti oyun. Ben doğuma yetişmiştim.
Hiç profesyonel değil.
<laughs>
Millet annesi ölüyor, sahneye çıkıyor.
Ay ne yapayım?
<laughs> Neyse, oyunculuk kariyerin de zaten <laughs> çok uzun süre.
Aa, <laughs> oyunculuk kariyerim de bitti. Ay iyi ki bitmiş. Bakar mısın şu çiçeklere? Ne yapayım oyunculuğu? Arkadaşlar şimdi burada mis gibi benim yine aslan ağızlarım var. Bakın güzelliklerine. Yine tabii ki bunu kullanıyorum. Çardak güllerim var. Bunlar benim en sevdiğim renk. Çardak gül. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, döküldü. Aa, kız burayı atın. <laughs> Çardak gül öyle çıktı. Hayır yani böyle kazalar olabilir. Asla. Bakar mısınız? Bunlar benim en sevdiğim çardak güller. Bakın somon. Aynı tonlarda olduğu için bugün bunları kullanacağım. Bunların fuşyası da var, beyazı da var. Arkadaşlar baharda daha çok çeşit renkleri de çıkıyor. Ama bu renk benim zaten favorim. O yüzden bugün bunları kullanıyorum. Bu arada bunlar da karanfiller ve bir gurur kaynağı benim için. Çünkü bunlar Türkiye'de yetiştirilip yurt dışına ihraç ediliyorlar.
Nerelere mesela?
İngiltere ve Hollanda'ya gidiyor bu karanfiller. Düşünün, bizden alıyorlar falan. Hava atıyorum azıcık.
Benim bildiğim Rusya'ya falan da gidiyordu.
Ama işte şu an Rusya'da savaş olduğu için maalesef Rusya satışlarımız, ihracatımız durduruldu. Haber spikeri gibi. <laughs> Rusya'da, ay tövbe estağfurullah. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz aynı renk, aprikot deniyor bu arada. Bu arada ben burası iyice jungle'a döndü, ben görünmüyorum. Şöyle beni görün ne olur. <laughs> Bu bölüm birazcık çiçeklerden kayboldum ben. İdare edin lütfen. Yönetmenim beni çek bir yerden.
Birazcık ufaksın İnci, ondan oluyor galiba.
Evet biraz ufam.
Ama üzülme, bodur tavuk her zaman piliçtir.
Çok teşekkür ederim canım. <laughs> Ne yaptın, övdün mü gömdün mü? <laughs> Şimdi bu program çok yanlış yerlere gidiyor. <laughs> Ay. Şimdi arkadaşlar size bir şey itiraf edeyim mi? Bu vazoya çalışmak zor. Neden zor? Ağzı dar olduğu için. Yani şu alanı büyütmeye çalışıyorum ama biraz da ham maddem, yani oasisim dar olduğu için biraz zorlanıyorum, İtiraf edeyim. Ama biz bunun da üstesinden geleceğiz. Bunu da yapacağız. Hiç üzülmeyin. Hop. Evet, biraz daha karanfil koyalım. Şöyle. Bu da böyle daha bohem, daha soft. Tam bir...
Gerçekten kırmızı dışında bütün karanfiller güzel.
Evet ya, ama kırmızı karanfil hiç kullanmadım. Hiç, hiç yani. Ama zaten kırmızı karanfil
Hiç cenaze çiçeği yapmadın mı İnci?
hiç yapmadım. Allah yaptırtmasın. Tabii ki cenazenin de bir ritüeli var. Ona da çiçek gidebilir ki gönderiliyor, gidiyor. İşte ne bileyim tabutun üstüne koyulan çiçekler var vesaire. Ama yaşarken böyle hiç çiçek almamış insanların öldükten sonra çiçek gönderilmesi falan bana çok samimiyetsiz geliyor. O yüzden siz yaşarken sevdiklerinize bol bol çiçek alın arkadaşlar. Biz de kazanalım falan <laughs> diyormuş. Evet, biraz daha çardak gül istiyor bu aranjman böyle. Bu arada bunun yanına bir çikolata da ekleyebiliriz. Ya da böyle bebeğe bir peluş, onu da gösteririm birazdan. Öyle bir minnoş uyku yanı. Ne deniyor ona?
Uyku arkadaşı.
Uyku arkadaşı. Hani böyle öyle minnoş bir hediyelik de yanına ekleyebiliriz. Gayet güzel olur.
İncicim, bu çiçek kaç gün yaşar?
Bu çiçek daha dayanıklı çiçekler kullandığımızdan dolayı 10 gün kadar yaşar. Tabii ki daha serin ortamda tutulursa daha uzun yaşar. Çünkü çiçekler biliyorsun ısıdan, sıcaklıktan, nemden çok etkileniyorlar. Tamamdır. Çiçeğimiz hazır. Eğer erkek bebeğe göndereceksek böyle mavi bebek delfilyumlar ekleyerek böyle erkeğe göre de bunu şekillendirebiliyoruz. Bakın şöyle benim boyum kadar olan bir çiçek. Bayağı havalı bir şey oldu. Çok güzel oldu. Dediğim gibi mavi ekleyerek de erkek bebek annesine gönderebiliriz. Ama eğer ben daha kalıcı bir şey yapayım, daha kalıcı bir çiçek göndermek isterim derseniz ona da bir alternatif göstermek istiyorum size. Böyle mavi, güzel ortancalarda saksı çiçeği olarak gönderebiliriz. Şimdi son olarak arkadaşlar, eğer bebiş için de böyle küçük bir hediyelik eklemek istersek böyle miniler, mikiler, tatlış, minnoş böyle uyku yanına mı deniyordu buna? Uyku bebeği, uyku oyun. <laughs> Uyku şeysi.
Uyku arkadaşı.
<laughs> Uyku arkadaşı olarak da böyle minnoş şeyler hediye edebiliriz. Şimdi arkadaşlar son olarak şöyle bir şey yapıyorum. Çiçekler de bizler gibi, insanlar gibi terliyorlar ve terini dışarıdan atıyor ve susuz kaldığı için ölüyorlar. Ay konuşamadım. <laughs> Ölme sebepleri bu. Biz bunu engellemek için şöyle bir sprey kullanıyoruz. Bunu üzerine sıkacağım ve çiçeğin var olduğu kendi suyunu hapsedecek ve daha uzun yaşamasını sağlayacak. Şöyle yapıyorum. Ay bir şey olmadı mı bu? Kuaförlerde fönden sonra azıcık saç spreyi de sıkıyor mu? <laughs> Biz de bunların saç spreyi gibi bunu fixledik. Şimdi artık gönderime hazır. Kapanışı da her zamanki gibi yine bir şarkıyla yapıyoruz arkadaşlar. Ne söyleyelim?
Mutluluğun formülü çok açık.
Bir sen, bir ben, bir de çiçek. <laughs> Yeni bölümde görüşürüz. Bay bay.